Evet, bugün Geveş kaplumbağanın yanındayız.
Van'ın mavi bayraklı plajı burası. Dünya genelinde mavi bayraklı plajlardan bir tanesi. Herkese selamlar. Bugün de Van Gölü'ndeyiz. Karşıda görünen dağ Ağrı'daki Süphan Dağı. Karşı taraf Ağrı. Bu taraf Adilcevaz, Bitlis tarafı. Bu taraf Tatvan var. Bu istikamet ise Erciş tarafı. Gelmeniz için yaklaşık otuz otuz beş kilometre Erciş istikametine doğru gelmeniz gerekiyor. Buraya gelirken köylerden geçiyorsun. Ana yoldan geçtikten sonra bayağı bir mesafe gidiyorsun. Yaklaşık altı yedi kilometre. İçeride soyunma kabinleri. Gerçi soyunma kabinlerin kapıları kırık hep. Market. Kadınlar plajı ve erkekler plajı olarak ayrılıyor. Kadınlar plajına sadece kadınlar gidiyor. Yalnız erkekler plajında aileler de var. Yani karışık. Hani Antalya'da Konyaaltı'nın sahilini aratmıyor. Gerek kumu gerek taşı, denizi gerçekten güzel. Yani Vanlılar hiçbiri e, buraya Van Gölü olarak tasniflendirmiyor. Burası Van Denizi olarak geçiyor. Biz de bugün Van Gölü'nde yüzmeyi deneyimleyeceğiz. Suyu çok sodalı diyorlar. Aşırı tuzlu ve sodalı diyorlar. Hatta suyu kaygan diyorlar. Bakacağız arkadaşlar, canavar var mı? Van Gölü canavarı gerçekten hikaye mi değil mi? Buradayız bugün. Van Gölü'ne girdik. Van Gölü gerçekten çok güzel. Aynı Konyaaltı sahili gibi iki üç adım gittikten sonra hafif hafif derinleşmeye başlıyor. İşte beş metre sonra tam omuz hizasına geliyor. Suyu tuzlu ama tuz oranı tuz oranını gerçi suyun soda oranı, yani acı oranı geçmiş. Hem tatlı su gibi geliyor, aynı zamanda acı. Yani Konyaaltı'ndaki gibi komple tuz tadı, tadı gelmiyor. Ayrıyetten suyu çok yapış yapış, yani girdiğinde sanki böyle yağlı oluyor. Elinde böyle kayıyor yani suyu. Çok farklı bir deneyim oldu bizim için. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.